Merhabalar arkadaşlar, Merak Gamer kanalına hoş geldiniz. Bugün gene N B A Live oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Mobil oyunu. Hemen başlayalım bakalım. Ee, play butonuna basıyoruz ve başlıyoruz maçımıza. Ee, ilk bölümde yenilmiştik. Şimdiki bölümde canlarını okuyacağım arkadaşlar. Evet, topu biz aldık. Evet, üçlük atmayı deneyeceğim şimdi. Üçlük geldi mi? Gelmedi. Güzel güzel, devam edelim böyle. Ee, bu maçı almayı düşünüyorum. Sakın sakın vermeyin şu. Ah be, adam atamadı. Güzel güzel güzel, tamam, atamadı adam. Top bende şu an. Ve içeriye doğru girmeyi planlıyorum. Hop, basketi bırak abi ve güzel be. iki puanımızı alıyoruz. iki puanı aldık şu an. Evet, şimdi, e, adamların baskısı var. N B A oyununda. Rebound'a çıkın. Süpersiniz gençler. Şimdi pası verdik. Pası tekrar verdik. İçeriye doğru koşalım. İçeri doğru koş abi. Koş içeri doğru. İçeri içeri içeri. Hop. Hadi be. Girmedi be. Neyse, sıkıntı yok. Evet, Parker'da top. Leonard. Basket atamadılar gene. Hep de basket atamıyorlar bana ya. Ne kadar ballı adamım değil mi? Şimdi şutu buradan gönderelim. Girdi. Süper, üç puan aldık. Şu an beş puan öndeyiz arkadaşlar. beş sıfırız. İnşallah hiç atamazlar ve maçı kazanırız. Rebound'a çıkın be abi ya. Son saniyeler. otuz dokuz saniye. Topu biraz elimde bekleteyim. Şimdi bir atak yapalım. Şöyle doğru gidelim. Pasımızı verelim şöyle. İçeri doğru gir abi. İçeri içeri içeri. Basketi salla, girmedi. Güzel güzel. Smaç basmayı planlıyorum arkadaşlar. Smaçımızı basarsak eğer güzel olur. Evet. Şimdi hızlı bir şekilde ilerle. Hızlı ilerle. İlerle ilerle ilerle. Smacı... Ah be. Topu elimden aldılar. Şerefsizler. Al ondan elinden topunu. Elinden topu al. Basmasınlar ya. beş dört oldu arkadaşlar. Hemen hızlı bir atak yapalım. Güzel bir basket olur mu diyecektim ama olmadı. İlk yarı bitiyor. İkinci yarıya başlıyoruz. Hemen geçtik ikinci yarıya arkadaşlar. Evet, e, onlar başlıyor gene. Adamı kovalayalım bakalım biraz.
Attırma abi. Süper. Bas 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 bas. Ya yapma be. Nasıl bırakıyorsun o topu elinden? Pası ver. Abi al şu topu ya. Nasıl bıraktın o topu ya? Pas kötü verdik arkadaşlar. Güzel. Foul yaptık. Defans faulü. Yan sağdan başlayacaklar. Al elinden abi topu. Koş, koş oraya doğru. Al elinden. Oo, pazara gönderdi adam. Attırmayın. Süpersiniz gençler. İşte böyle. Şimdi buradan bir üçlük sallamayı planlıyorum. Üçlüyü salladım ve girdi. Evet. sekiz dört oluyor. dört puan öndeyiz.
That's a cool face. Want a date? Uh,
Ee, Green. Attırmayın abi. Güzel. Şimdi dışa doğru çıkalım. Basket. Oo, üç puan daha geliyor. Süper. Adamlar hızlı atak yaptı. Ben rebound'a kalktım ama e, atamadılar. Güzel. Bu da güzel. Şimdi bir üçlük daha atsam olur mu acaba? Bir üçlük denemesi daha. Ah be, girmedi. Uzak kaçtı. Bu maçı alacağız ya bu gidişle. At, atamaz. Süper. Al, al topu, gönder gönder gel. Koş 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 koş. Smacı bas abi. Güm. Süper ya. Adamları farka boğduk. Oynamasını da öğrendim yavaş yavaş. Evet, onlar da bir smaç basıyor. Smacı smaç karşılık diyor. Kısasa kısas yani he. Şimdi ben buradan bir de üçlük atarsam tadından yenmez ha. Of be, az daha giriyordu. Devam ediyoruz. Leonard. Evet, Leonard da tekrar. Leonard'ı attırmayın. Attı adam. seksen yedi e, gücü varmış. Vay be. Green. Green koş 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 koş. Buradan salla abi. Şimdi girdi mi? Ve girdi. Süper be. on beşe sekiz arkadaşlar. İkinci yarı da bitiyor. Ve şimdi üçüncü yarıdayız. Bayağı bir fark açtık. Bence çeviremezler. Evet, tekrar onlar başlıyor. Şimdi e, geliyorlar topla. Biz de savunmadayız. Al abi elinden topu. Alamadık. Evet, zıpla. Gençler attırmayın ya.
Başla abi, başla başla. Hızlı başla. Güzel. Green'le şimdi e, ne yapsak ne yapsak bir pas verelim içeri doğru ve basketi geçiremedik. Bu kötü oldu. Evet, potaya güzel attık ama e, girmedi. Ne yapalım, sağlık olsun. Bekliyoruz şu an. Evet, adamlar bayağı iyi atak yapıyor. Evet, onlar da şu an top atamadılar tekrar ve hemen hızlıca atağa geçiyorum ben. Hadi. Hadi abi. Buradan e, salladım, girmedi. Ya kötü oldu bu ya. Keşke sallamayı pas verseydim. Daha iyi olurdu. Evet. Bekliyoruz. O bana foul yaptı ama hakem hakem görmüyor. Hakem kör sanırım. Evet. Koşuyorum. Ve basketi bıraktım içeriye. Süperdi bu. Şimdi Parker. Parker geliyor. Parker. Green. Green ondan topu alacak gibime geliyor ama pazara gitti Green. Evet, içerideler. Attırmıyoruz ama foul. Atış foul'ü mü? Yok. Bizdeymiş lan top. Evet, dışarı atmış adam. Şimdi Green. Şuraya bir pas atalım. Ve sokamadık. Sok abi. Ya ap-, yapmayın be abi ya. Top bizden çıktı. En son bize çarptı. Parker. Gel abi, gel gel gel. Ben şimdi senin elinden topu almaz mıyım lan? Attırmayın. Gençler süpersiniz be. İşte böyle rebound koyarız. Koş koş abi, koş abi. Arkanı da ya yapma be. Top bizde mi? Yok. Haydi. Haydi maçı kazanacağız zaten ya. altı saniyeleri kaldı. altı saniyede ben de bence atamazlar. Pası verdim. Sallamayı e, yapamıyorum. Olsun. Dördüncü yarıya geçiyoruz. Son yarı. on yediye on yedi fark var aramızda. Ee, şimdi başladık. Green. Green'le bir smaç basabilir miyiz diyecektim de içeri bırakmadılar. Şimdi buradan doğru dolandık. Green ve e, topu bırakıyor. Smaç basamadık ama olsun. Gene e, attık potaya atışı ve basketi aldık. Aha şimdi topu aldım. Süper oldu bu. Green'le koşuyorum. Green. Green içeri doğru girmedi. Giremedi daha doğrusu. Evet, şimdi Green'le şuradan doğru ilerleyecektim ama gene olmadı. Pası verdim. Nial. Evet, Holmes. Ya buradan üçlük sallayayım abi. Üçlüyü de sallayamadık ama girdi. iki puan oldu. Olsun. Güzeldi.
Hayes. Ben işte öyle e, kafama göre söylüyorum isimleri arkadaşlar. Sonra demeyin yani bu İngilizcesi pert falan diye. Öyle kafama göre uydurup söylüyorum isimlerini. Tam okunuşlarını bilmiyorum zaten. Evet, Holmes. Size spikerlik yapıyorum. Daha ne istiyorsunuz arkadaşlar? üç puan da yedik. Bu kötü oldu. Şuradan bir sallama e, yapalım bakalım. Potaya doğru atışı yaptık. Girsin. Of, fena bir üç puanlık atış. Çok iyiydi bu. Bu gerçekten iyiydi arkadaşlar. Evet, attırmayın abi. Attırmayın. Rebound'a çıktım ama attılar. Hayes. Pası verdi Green'e. Green gel abi, sen şuradan bir kere daha sallayalım sen. Aman dışarı doğru çıkmayalım sonra. Girdi mi? Of. Ulan az kala giriyordu ya. Neyse, fena fark açtık bence. Top onlarda ama gene biz rebound koyduk. Bu sefer Aa, gene atamadı. Atamadılar. Gene atamadılar. Süper ya. Oyun gerçekten sarıyor arkadaşlar. İndirmenizi e, şiddetle tavsiye ediyorum. Buradan bir sallama daha yapalım. Girmedi ama olsun. E, dediğim gibi şiddetle tavsiye ediyorum oyun indirmenizi. Gerçekten çok güzel oyun yapmışlar. Ellerine sağlık yapımcılarının. Şimdi buradan bir şutu sallayalım. Belki girer. O direkt, yani direkt dediğim pota çarptı potaya. Neyse arkadaşlar, ikinci bölümün de sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha çok istiyorsanız yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.